Eğer aklınızda sizin de bu kamerayı almak gibi bir fikir varsa bu videoyu izlemeden önce karar vermenizi size asla tavsiye etmem. Yaklaşık 4 aydan beri bu kamerayı kullanıyorum. O nedenle benim söyleyeceğim bir iki kelime lafı dinleyip daha sonrasında bu kamerayı almanızı, alacaksanız almanızı veya almanızla alakalı karar vermenizi size öneririm. Lafı fazla uzatmadan iyi seyirler. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Kılıç. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki linki tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirimleri açtığınız zaman yeni çektiğim içeriklerden en hızlı şekilde haberdar olabileceğiniz gibi beğendiğiniz videolarıma da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar böyle bir video çekeceğimi eğer bu kamerayı aldığım ilk gün birisi bana söylemiş olsaydı gerçekten bunu iki kere daha düşünürdüm. Neyi iki kere daha düşünürdüm? Birazdan izleyeceğiniz video gibi bir videonun internette olmasını ve birinin bana daha önceki kullanıcı deneyimlerini anlatmasını çok isterdim. O nedenle bu videomu paylaşırsınız ya da kamera alacak arkadaşlara en azından Lumix'in S5 kamerasıyla alakalı işlem yapmak isteyen Sony A7 III, Sony A7C veya Canon'un R6, RP, R gibi modelleriyle aralarında kalmışsa bence bu videoyu onlara önermenizi çok isterim. Çünkü ben bu kamerayı yaklaşık 4 aydan beri kullanıyorum. Bu kamerayı seçmemde, yani bu kamerayla karşılaştırdığım zaman A7 III ile ya da Canon'un R6 serisi kameralarını bir kenara bırakıp da neden bu kamerayı aldığımı eğer merak ederseniz benim bu kamerayı almamdaki en büyük özellik fiyatıydı. Fiyatıydı ve bu kamerayı alırken de yanında 45 mm'lik Sigma'nın f2.8 lensini veriyorlardı. Güzel bir lens fakat o lens hala bana gelmedi. 4 aydır bekliyorum. Gelecek mi bilmiyorum. Bu kamerayı da bugünün parasıyla, İrlanda'da yaşıyorum ben, buranın parasıyla 2300 euroya aldım. Şimdi fiyatlar çok da önemli değil. Size bu kamerayla alakalı ben kullandığımda elde ettiğim deneyimleri sizinle paylaşacağım ki siz de bir hata yapmayın istiyorum. Kesinlikle sponsorlu bir video değil. Panasonic veya Sony veya Canon tarafında hiç kimse bana bugüne kadar ulaşmadı. O yüzden tam anlamıyla kendi kişisel görüşümü sizlere sunacağım. Bu kamerayı aldıktan sonra tabii ki bir lense ihtiyaç duydum. Kit lensle beraber gelen lens 20'ye 60 bir lens. F3.5'a f5.6. Tabii bu biliyorsunuz gece olduğu zaman ve arkadaki şu bokeh, şurada gördüğünüz, benim şu anda kullandığım lens Sigma'nın 16 mm f1.4'lük lensi, Canon M50 ile çekim yapıyorum. O nedenle arka plandaki şu gördüğünüz bulanıklık böyle güzel görünüyor. 3.5 olduğu zaman bu kadarlık bir bulanıklık olmuyor. Ancak full frame olduğu için tabii ki buradaki kadar olmasa da yine de güzel bir bulanıklık alıyorsunuz. Yani lens kötü mü? Hayır değil. Vlog yapacak mısınız? Vlog yapar mısınız? Şimdi size birazcık daha işin detaylarına giriyorum. 20'lik lensle vlog yapmanız ya da 20'lik lensle bir çekim yapmanızı ben çok beğenmedim. Ha, lens güzel mi? Güzel. Çekebilir misiniz? Çekersiniz ancak amatör olarak çekersiniz. Yani profesyonel iş yapmak istediğiniz zaman lens yetersiz kalıyor. Bir. İkincisi L-mount dediğimiz bu kameralara uygun olan lenslerin isimleri L ile başlıyor. Ve L-mount Sigma, Leica ve Panasonic'in ortaklaşa kurduğu bir birliktelik. L-mount lens almaya kalktığınız zaman da bu sefer fiyatlar çok yüksek. Lensler çok kaliteli lensler. Benim için en önemli şey aslında burada lensti.
Yani lensi alırken çok fazla para harcayacağımı gördüm Panasonic kameraya geçtikten sonra. O yüzden Panasonic'ten çıkıp Sony'ye geçmeyi şu anda düşünüyorum. Ha bu arada önce memnun olmadığım şeyleri söylemek yerine önce memnun olduğum şeyleri size belirtmek istiyorum. Nedir o? Bu kameranın fotoğraf özelliği. Eğer fotoğrafçıysanız, bu kamerayla fotoğraf çekmek istiyorsanız gerçekten çok memnun olacaksınız. 24 megapiksellik bir kamera. Yani kalkıp da çok çok muazzam bir şey beklemeyin. Ama fotoğraf konusunda güzel. Çok başarılı fotoğraflar çekebiliyor. Benim Instagram'ıma girip bakabilirsiniz oradan. Son çektiğim fotoğrafların birçoğunda hangisini S5'te çektiysem fotoğrafların altında S5 diye yazıyor. Landscape olarak doğa fotoğraflarının tamamını S5'te çektim. Benim size söylemek istediğim şey, bu kamerayı aldığınız zaman başarılı bir fotoğrafçılık yapabilirsiniz. Peki dersiniz ki ergonomisi nasıl? Kameranın ergonomisi çok iyi. Ele çok güzel oturuyor. Arkasındaki tuş sayıları gayet güzel. Yani kendiniz istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Ayrıca üst tarafta gördüğünüz gibi burada birçok işinize yarayabilecek tuş var. Şurada C1, C2, C3 tuşları var. Bu C1, C2, C3'ü kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Kayıt yapabiliyorsunuz. SQ modunda slow motion çekebiliyorsunuz. Bir kere daha döndürdüğünüz zaman M'ye geliyor. M'de de normal manuel çekim yapıp kameranızı ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki M'yi aldığınız zaman da manuel bir şekilde fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Kabataslak olarak size anlatayım. Şimdi picture profile'lardan bahsedelim. Birazcık daha video kısmına giriyorum ki ben bir fotoğrafçı değilim. Tekrar ediyorum, ben videographer'ım. Bu kamerayı da videosu için aldım. Şimdi video kısmına gelirsek bu kameranın picture profile'larında dynamic range'i çok yüksek olan kısımları var. Mesela 10 bit bir çekim yaptığı için bu kamerada çekim yaptıktan sonra gelip bilgisayarınıza attığınızda renklerde çok rahat oynayabiliyorsunuz. Üzerinde V-Log denilen log picture profile geliyor. HLG var ve aynı zamanda Cine D ve Cine V denilen ve standart profil denilen profilleri var. Bence en iyi profil bu makineyi kullanmak isterseniz V-Log tabii ki. Ama hani o kadar yorulmayayım, çok profesyonel bir işim yok diyorsanız HLG ile gidebilirsiniz. Ama iyice hani ben fazla renklerle oynamak istemiyorum dediğinizde Cine V'yi kullanırsanız çok profesyonel bir sonuç alacağınıza emin olabilirsiniz. Kamera 422 10 bit görüntü aralığına sahip olarak çekim yapabiliyor. İnanılmaz güzel bir görüntüsü var. 6K'dan 4K'ya downsample yapıyor. Yani 6K çekim yaptığı şeyi küçültüp size 4K olarak sunuyor. Tabi bu da sizin görüntünüzü ultra derecede kalitelenmesini, ultra derecede güzelleşmesini sağlıyor. Yani gerçekten güzel bir sonuç alabiliyorsunuz daha sonrasında. 1080p'de çekim yaptığınız zaman 180 frame per second, yani saniyede 180 kare çekimine kadar ilerleyebiliyor. Ancak 180 kare çekerken lensinizi full frame'den ASPC'ye düşürüyor. 1.6 ufaltıyor. Ayrıca otomatik fokus devreden kalkıyor. Manuel fokusa dönüyor. Saniyede 150 kare çektiğimiz zaman da bu makinenin yine otofokus özelliğinden kullanamıyoruz. Ancak full frame'i full frame olarak kullanıyoruz. Yani ASPC'ye bir croplama yapmıyor. Saniyede 120 kare çektiğimiz zaman Full HD'de hiçbir crop yok, hiçbir şey yok. Normal takır takır çekebiliyoruz. Otofokusla çalışıyor. Eğer saniyede 120 kare çekecekseniz bu kamera gayet başarılı bir kamera. Çekim yaparken hepsi 4.2.0 8 bitte kayıt yapıyorsunuz. Yani Full HD çekim yaparken ne yazık ki 4.2.2 10 bit çekim yok.
O yüzden renklerde çok fazla oynayamıyorsunuz. Size küçük bir trick vereyim. Slow motion çekimlerinizde bence Vlog veya HLG kullanmayın çünkü çok bölünüyor. Cine D'yi ben çok beğendim. Cine D veya Cine V'yi kullanabilirsiniz ama 24 frame per second'la çekerken hangi picture profile'ı kullanıyorsanız slow motion'da da aynı picture profile'ı kullanın çünkü renkleri birbirine eşitlemeniz çok güçlük çıkartacaktır ileriki pozisyonlarda. Ha derseniz ki bunun video kalitesi çok başarılı, daha iyisini alabilir miyim? Alabilirsiniz. Atomos Ninja 5'in bir tane harici kayıt cihazı var. Bu Atomos Ninja 5'in harici kayıt cihazını kullandığınız zaman bu kamerayla 4K saniyede 60 kare 422 10 bit çekim yapıp inanılmaz güzel bir görüntüye sahip olabiliyorsunuz. Tekrar bu kamerayla 6K çekim yapabiliyorsunuz. 422 10 bit inanılmaz güzel bir video makinesine dönüşmüş oluyor. Atomos'un Ninja 5 dediğiniz external kayıt aracını aldığınız zaman aynı zamanda oraya SSD üzerinden kayıt yaptığınız için dosyaların transferi de sizin için kolay olacaktır. Peki sen bunun bu kadar video konusunda iyiyken neden değiştiriyorsun? Arkadaşlar şimdi size zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Kendi bakın kişisel fikrimi söyleyeyim. Bu kamera güzel bir kamera mı? Bence güzel bir kamera. Peki ben bu kamerayı niye satıyorum? Şimdi bu kamerayı ben aldığımda versiyon 1 dedikleri bir tane otofokus sistemi vardı. Yani güncelleme olarak biri vardı. Daha sonra güncelleme 2'yi çıkarttılar. Hemen arkasından da güncelleme 2.1'i çıkarttılar. Bugün itibariyle ben versiyon 2.1 dediğimiz güncelleme ile Panasonic'in işte biz başardık, inanılmaz derecede otofokus yapmayı başarabiliyoruz, çok güvenilir, çok güzel bir otofokusumuz var dediği fokus sistemini kullanarak bahsediyorum. Ben bu makinenin şu şekilde kullandığımız zaman ben bu makinenin otofokus sistemini hiç beğenmedim. Açıkçası size söyleyeyim. Bu konunun benimle ilgili kısmı bu. Çünkü ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Yani ben bunu açıyorum. Şuradan, şurada kendime bakıyorum. Ondan sonra kendime frame'e alıyorum. Daha sonra record'a basıyorum, konuşuyorum. Yani ben tekrardan kameranın arkasına geçip kendime fokusla alakalı dur ben bunu bir elle manuel fokus yapayım. Aa, fokusa girdi mi çıktı mı? Dur ben fokusta mıyım değil mi? Ben bununla uğraşamam. Hani ben bununla uğraşamam çünkü ben içerik üreticisiyim. Ben reklam filmi çekmiyorum. Ha eğer sen film çekiyorsan, reklam filmi çekiyorsan bu kamerayı kesinlikle al. Bak %100 al, öneririm. İnanılmaz güzel. Otomatik değil de manuel fokus yaptığında zorlanıyor musun? Çok rahat fokus alıyor. Yani gerçekten çok rahat fokus alıyor. Peki otofokusu çok mu kötü? Hayır. Otofokusu güzel. Benim önceki vloglarımı izleyebilirsin. Şuraya bir iki tane örneğini bırakıyorum. Oraya tıklayıp izleyebilirsin veya aşağıdaki linklerden ulaşabilirsin. Bir iki tane vlogumu bırakacağım. Vloglarda da gördüğün gibi fokus çok kaçmıyor. Ama bazı yerlerde kaçabiliyor. Çünkü kontrast based'li, yani kontrasta uyumlu olan bir otofokus sistemi yapmışlar ve gerçekten bir Sony'nin veya Canon'un otofokusu gibi bir otofokus sistemi yok. Benim YouTube'a içerik üretmemi azalttı. Yani YouTube'a içerik üretmek istemez hale geldim. O kadar beni soğuttu bu işten.
Çünkü neden? Otofokus çalışmadığı zaman benim için çok büyük bir problem yaratıyor. Nedir o? Ben kendimin sürekli olarak fokusta olduğuma emin olmam lazım. Benim aklım onunla ilgilenmemeli. Yani benim ise duygumu geçirmem lazım. Çünkü ben içerik üretiyorum size. Çünkü sen beni dinliyorsun. Ben şimdi dur ya fokusum kaçtı mı, ayarlandı mı, fokusa girdim mi girdim. Heh şimdi konuşayım deyip konuşmuyorum. İçime geldiği gibi konuştuğum için bu sefer ben kendimi yaptığım zaman birazcık rol yapmaya giriyor. Birazcık daha oynamaya giriyor. Ama bu kamerada kesinlikle rol yapmanız gerekebilir. Vlog çekecekseniz veya YouTube'a içerik üretecekseniz bu kamerayı önermem. Ama reklam işi yapıyorsanız, film çekecekseniz veya benzeri kameranın arkasında olup kameramanlık yapacaksanız, kameramanlık yaparak bir görüntü elde edecekseniz, ettiğiniz görüntüyü post production'da üretip insanlara yayınlayacaksanız inanılmaz güzel görüntü kalitesi var. Bakın bu kamerayı satmayı düşünüyorum. Hala diyorum ki ya satmasam mı acaba? Ama satacağım. Çünkü benim ihtiyacım olan şey size içerik üretmek. Ben bu kamerayı kullanıp bir film çekmeyeceğim. Eğer reklam filmi çekiyorsanız, eğer bir görsel tasarımla alakalı bir iş yapıyorsanız, eğer bir video ile alakalı ne bileyim bir düğün çekiyorsanız, bir röportaj yapıyorsanız, bir müzik klibi çekiyorsanız kesinlikle 10 numara 5 yıldız. Özellikle Atomos'un o Ninja 5 dediğimiz aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan da ne anlatmaya çalıştığımı öğrenebilirsiniz. Atomos Ninja 5'ın ne olduğunu, yani harici kayıt cihazının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız için her şeyin linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıdan ulaşabilirsiniz. Aşağıya bakın çıkmadan önce durdurun şu anda videoyu. Eğer şu ana kadar videomu izlediyseniz lütfen videoma bir like atarsanız çok memnun olacağım. Bu ayrıca videomu yayarsanız da çok memnun olacağım. Ben görüntülerle alakalı, kameralarla alakalı konuşmayı çok seviyorum. Hatta yavaş yavaş Premiere'de nasıl edit yapılırla alakalı ya da yeni kameralarda nelere bakılması lazım, yeni çıkan ürünler nedir, onları tanıtmakla alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Bana bu konuda destek olmak istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olacağım. Ayrıca videoma like atmayı da unutmazsanız çok sevineceğim. Şuna da değinmek istiyorum bitirmeden önce. Bence belki sona bıraktık ama gerçekten önemli olan şeylerden bir tanesi. Pil ömrü nasıl diye eğer merak ederseniz arkadaşımızın böyle bir pili bulunmakta. Şöyle göstereyim size. Bu pil yaklaşık 1,5-2 saat kadar gidiyor. Yani bu pille 1,5-2 saat boyunca sorunsuz bir şekilde görüntü alabilirsiniz. Fotoğraflarınızı çekebilirsiniz. Video kaydedebilirsiniz. Bu pilden bence bir tane daha yanınızda yedek olsa bütün gün boyunca başka bir şeye ihtiyaç duymazsınız. Başka bir pile ihtiyaç duymazsınız. Ayrıyeten şu yanında bulunan şöyle bir yeri var. Bilmiyorum aranızda gimbal kullanan var mı? Gimbal'ınızı kullanırken bunu da şarj edebiliyorsunuz aynı zamanda, ancak tabii ki kayıt ederken şarj olmuyor. Yani kameranızı kapatıp kenara bıraktığınızda gimbal'dan kendisi otomatik şarj edip içerisindeki pili tekrar doldurabiliyor. Bu da size çok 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 uzun süreler boyunca kayıt yapmanızı olanak sağlıyor. Dediğim gibi eğer kendinizi çekmiyorsanız, ki kendisini çeken insanlar için bile eğer manuel fokusla kendimi çekeyim derseniz ki ben çektim çok basit. Kayıta bastıktan sonra sonuçta kolunuzun eğer mesafesi değişmeyeceği için hep aynı mesafede kalacağınız için yüzünüzde büyük bir ölçüde fokusta kalıyor. Yani netlemiş oluyor. Ama ben yapamadım. Yani ben kendimi fokusa alayım sonra konuşayım. Ben öyle bir insan değilim. Ben bu tuşa basayım ondan sonra konuşayım istiyorum. O nedenle benim için uyumlu bir hal almadı bu kamera ve o nedenle de satıyorum. Image Stabilization yani IB'si nasıldır bu kameranın derseniz, stabil mi görüntü derseniz Müthiş. Bugüne kadar kullandığım en iyi stabilizasyona sahip. Gerçekten çok iyi. Tekrar ediyorum. Eğer bu kamerayı video kameraymış ya da bir video çekimi için kamera mantığıyla alıyorsanız çok başarılı bir kamera alacaksınız. Ancak ben bu kamerada mutlu olamadım. Olamamamın da nedeni otofokusunun çalışmaması. Benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi otofokus. Tekrar ediyorum ve ben kendimi fokusa almadan bu işlemi bitiremiyorum. Peki A7 III mü? A7C mi? Canon R6 mı? R mi? RP mi diye düşünecek olursanız valla bütçenize göre tabii ki bu işler belirleniyor. Ben kalsam A7 S3 alın derim Sony'nin <laughs> ama kaç kişi o parayı vermeye tabii ki çıkar bilmiyorum. Bence Lumix S5 alacak arkadaşlar. Eğer kameranın arkasında duracaklarsa, bu çektikleri görüntüleri kendileri manuel fokusa sokup fokus işlemini yapacaklarsa, kendileri kameranın arkasında kalacaklarsa bu kamera 10 numara 5 yıldız. Videografi işleriyle uğraşan herkesin bu kamerayı alıp gönül rahatlığıyla çalışabileceğini söylüyorum. Dediğim gibi L-mount lenslerinin fiyatlarına önceden bir bakın. Lenslerin fiyatları çok yüksek ama çok kaliteli lensler. Piyasada bulabileceğiniz en kaliteli lensler ama tabii ki bir bakın isterim lenslerin görüntü kalitesine ve fiyatlarına da alışveriş yapmadan önce. Benim size bugünlük aktaracaklarım bunlar. Ben bu kamerayı satılığa çıkarttım, satacağım ve Sony alıp devam edeceğim. Sizlerin de bana ekstradan iletmek istedikleri şeyler varsa onları da duymak isterim. Bana daha bunu, bu ve bunun gibi içerikler çekmemi istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız veya Instagram'dan bana ulaşıp yazarsanız çok memnun olacağım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Sonuç olarak da size şunu söyleyeyim. Eğer bu kamerayı aldıktan sonra video çekecekseniz, videoyu çekerken kameranın arkasında siz duracaksanız ve çektiğiniz bu görüntüleri siz editleyip siz paylaşacaksanız ve kendinizi çekmeyecekseniz, otofokusla alakalı bir işiniz olmayacaksa o zaman bu kamerayı size öneririm. Gerçekten çok iyi ve çok başarılı bir kamera. Fotoğraf çekeceksiniz, bu kamerayı yine öneririm. Ancak bu kamerayı alıp da ben kendimi çekeceğim, benim şu anda yaptığım gibi kendi kendime içerik üreteceğim, kendimi çekeceğim diyorsanız kesinlikle bu kamerayı almanızı size önermem. Onun dışında çok memnun kalacağınız, inanılmaz görüntüsü olan bir kamera. Bu kamerayı almadan hemen önce de L-mount lenslerin de ne kadar pahalı olduğunuzu bakmanızı size öneririm. Çünkü L-mount lens almak zorunda kalacaksınız. Bu üzerindeki 20-60'lık lens, evet başlangıç olarak güzel bir lens. Vlog yapabilirsiniz ama dediğim gibi otofokusunu ben beğenmedim. Beni sinir etti. Yani güvenilir değil. Otofokus tutuyor. 5 dakika boyunca tutuyor. Bir anda atıveriyor. Arka falan dalgalanıyor. Bir şeyler oluyor. Ben yapamadım. Bana gelmedi. Benim size söyleyeceklerim 4 aydan beri Lumix S5'i kullanarak sahip olduğum deneyimler bunlar. Ümit ediyorum ki videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Siz ne kadar çok like atarsanız YouTube algoritması da o kadar hızlı çalışıp benim videomu promote ediyor ve benim videom ne kadar çok insana ulaşırsa ben de o kadar çok yeni içerik sizin için çekebilirim. Arkadaşlar beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye kadar esenlikler dilerim. Hoşçakalın efendim. Bay bay.